Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün değişik bir konsepte takılıyoruz. Lise yıllarına geldik. İşte e, bizim en çok sevdiğimiz, yani çocukların en çok sevdiği zamandır ya lise yılları. Oraya geleceğiz. Daha öncesindeki çektiğim videoda hmm, bazı sürprizlerden bahsetmiştim size ama maalesef korona, işte pandemi dönemi sebebiyle o çekimlerimizi ertelemek zorunda kaldık. İnşallah onları da yapacağız zamanı gelince. Şimdi şöyle başlayayım. Eğer çok su içiyorsak, ağızda kuruluğumuz varsa, dengesiz kilo alıp vermelerimiz varsa, elde ayakta yanmalarımız varsa, her zamanki ilk başta belirttiğim gibi önce doktorumuza gidiyoruz, tahlillerimizi yaptırıyoruz. Sonra da duruma göre devam ediyoruz. Ne olduğuna, ne olduğuna bakıyoruz. Şimdi lise. Biz Muğla Turgut Reis Lisesi'nde okuduk. Bizim lise dönemlerimiz demeyeyim de Turgut Reis'in ayrı bir adı vardı. Ayrı bir havası vardı. Tabii düz bir liseydi ama e, tabii o zamanlarda zaten bir ticaret vardı. Erkek sanat dediğimiz endüstri meslek vardı. İşte Anadolu Lisesi, Turgut Reis, böyle belli başlı liselerimiz bunlar bizim. Aa, tabii liseye geçişte ergenlik söz konusu ama biz bu kadar ergen, ergen, ergen diye sözler duymadık o zamanlarda. Yani böyle ergenlik bir etiket şeklinde bize yapıştırılmamıştı. Biz liseli olmak, işte bir level atlamak, bizim liseli olmak, büyümek dediğimiz duruma giriyordu. İşte öyle çok keyifliydi ya. Gerçekten o kadar keyifliydi ki anlatamam. İşte böyle saçlarımız böyle kocaman kocaman kabartılı, aslan yelesi gibi kabarık saçlarımız vardı böyle. Ondan sonra tabii her zamanki gibi etekler kısalır. Pantolonlar, paçalar gider böyle. Kocaman küpelerimiz, bunları sizin için özel taktım. Çünkü bazı arkadaşlar lise günlerini çok iyi yaşamak istediler tekrardan. Azıcık hissettireyim diye böyle kocaman kocaman küpelerimiz vardı. Kocaman kocaman yüzüklerimiz vardı. Elimizde Blue Jean dergilerimiz vardı. Hey Girl'lerimiz vardı. Çok güzeldi. Ondan sonra tabii kaçmalar, yani lisede ne olur en fazla birkaç ders sonra bir kaçılma, bir yerlere gitme olayları. Bizim gidebildiğimiz çok bir yer yoktu aslında. Özlem Pastanemiz vardı. Pipaluk'ta bol pizza yeme. Uğur Kötek'in açtığı üçgen kafede bak yirmi kişilik yerde biz kırk kişi oturuyorduk yani düşünür, düşünün. Minnacık yerlerde böyle sadece eğlen, eğleniyorsun. Sadece kafada hiçbir şey yok yani bir e, asilik dönemi de başlıyor ya artık, hani itirazlar falan ama orada böyle e, değişik ortamlarda kendini iyi hissediyorsun. Sosyal çevre tabii olabildiğine çok fazla zaten.
Devrimciyiz, idealistiz. Yani böyle acayip bir devrimcilik falan var. Öyle çok güzel günlerdi. Yani hep böyle eğleniyorduk aslında. Hep maçlarımız vardı, hep kaçıyorduk, hep bir şeyler yapmak istiyorduk. Ne kadarını şu anda yapabildik onu bilmiyorum. Ama şey, e, hayaller çok fazlaydı. Hani çok mutluyduk biz ya. Kaçmaktan da zevk alıyorduk. Atıştırmaktan da zevk alıyorduk. Müziklerimiz, aa, Madonna'larımız işte. Harun Kolçaklar, Sezen Aksu'lar, aa, Levent Yükseller falan anca çıkıyor. Yani sırf müzik, eğlence, sosyallik, oradan oraya koşma, yani yağmurlu havada bile durmazsın yani yerinden. Hiç yağmur seni durduramaz, kar seni durduramaz böyle. Her şey en üst seviyede yaşanır. O kadar güzel. Bunlar çok keyifliydi. Dediğim gibi bu dönemi, lise dönemini e, anlatmamı isteyen çok arkadaşlarım oldu. O dönemi tekrar birazcık yaşamak istiyoruz, birazcık hissetmek istiyoruz dediler. Tabii bu kadarcık anlatmayla onu hissettiremedim. O ayrı mesele de. Çok heyecanlı, çok keyifli, bol danslı, bol müzikli, Walkman'lerimiz kulağımızda falan böyle işte maçlar son seviyede gidiyor. Biz hareketliyiz, hiçbir şey düşünmüyorsun. Yani geleceği bile düşünmüyorsun ya. Anın tadını çıkarmak dediğimiz şey bence sadece lisede olan bir şeydi. Yani oradan çıktıktan sonra artık anın tadını çıkartamıyorsunuz bence. Hani olmuyor. Ee, tabii bireysel olarak benim ekstradan yaşadığım şeyler olacak. Onları diğer, diğer videoda, videoda anlatmak istiyorum size. Bak bireysel deyince bile çok heyecanlanıyorum anında. <laughs> Ee, şu an güzel kısımlarını anlatmak istedim. Hani herkesin bildiği şeyler bunlar ama keyifli olan şeylerdi. Ee, bir dönem böyle geçirdik. Ama dediğim gibi o ergenlikle birlikte asilenmek, yani kendi içinde bile, yani o kalabalıkta yalnız kaldığımız dönemler çok fazla oldu tabii ki. O kısımlara inşallah öbür videoda girmeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi biz böyleydi işte, kocaman küpelerimiz ve kocaman kocaman önleri kabartılık saçlarımızla biz çok mutluyduk. Evet, bir sonraki videomuzda e, gene hayatımızdan kesitlere devam edeceğiz. Bu haftalık hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.